Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure hangisi?
Oku.
İlk sure.
Yaradan Rabbimin adıyla oku.
Yok. İlk kapağını açtık.
Bakara suresi.
Yok. Ondan önce bir sure daha var kısa. Her namazda okunuyor reis.
Bilmiyorum.
Her namazda okunuyor.
Hiç bilmiyorum.
Sübhaneke dedin. Ondan sonra ne okuyorsun?
Sübhaneke. Sübhaneke Allahümme ve
Yok, Sübhaneke'den sonra ne okuyorsun reis?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Yok.
Cuma'ya gittik mi reis?
Hayır.
Aa, aye. Bilmiyorum.
İstanbul koronaya çok hazırlandı reis. Sen de hazırlık yapmışsın.
Kolonya falan kullanıyorum. Ben aslında kendim nargileciyim. O da bir zor bir şey yani. Nargileleri her gün yıkamak lazım falan. O yüzden.
Reis.
Efendim.
Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure hangisi?
Abi bilmiyorum. Yemin ediyorum bilmiyorum.
Nasıl ya?
Çünkü ben Rusya'da yaşamışım, anladın mı?
He.
O yüzden bilmiyorum.
Hiçbir şey öğrenmedin mi?
Yok. Ben Rusya'da oturmuşum ona göre.
İlk sure. Bakara değil mi?
Bir geri gel.
Fatiha.
Bakara suresi.
Bir geri gel.
Elif Lam.
Tamam.
Neydi?
Değil. Bir geri gel reis. Bir gerisi.
Hatırlamıyorum ki ya.
Namazda devamlı okuyoruz ya.
Sübhaneke.
Ondan sonra ne geliyor?
Fatiha.
İlk sure abi. Fatiha değil mi?
Abi tam bilmiyorum ama Bakara diyeceğim ben.
En uzun sure Bakara.
Bilmiyorum.
İlk sure. Açtığın zaman?
Bilmiyorum ben.
Takılı kaldık ya. Normalde
İlk hangi sure denk geliyor reis?
Reis normalde biliyoruz bunları. Sen şimdi yani yıllardır öğretilen şeyler bunlar da. Nasıl kolpalama reis?
Bilmiyoruz.
Fatiha.
Fatiha.
Yok abi, çok teşekkür ederim ya.
Babacım selamünaleyküm. Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure hangisi reis?
Abi çok ciddi diyeyim, ben bilmiyorum desem.
Oku, oku, oku. Oku oku oku.
Yok, ilk sure kanka.
Oku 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 değil mi? Bakara Bakara.
Fatih.
Bakara en uzundu pardon. Bakara en uzundu.
Söyle reis, sen söyledin bir şey.
İhlas suresi.
Hayır. Ben bir tek oku okuyu biliyorum abi. Yanlış olmasın, dalga geçerler şimdi.
Abi vallahi bilmiyoruz, açık ve net yani biz bilmiyoruz.
Kur'an-ı Kerim'deki ilk sure hangisi?
Fatiha.
Elhamdülillah.
Oku oku oku.
İlk giden ayet. İlk Fatiha ile başlar Kur'an-ı Kerim açtığın zaman.
Fatiha.
Evet.
En son sure?
Ben dedim Fatiha.
Fatiha değil ya.
Demedim mi ya?
Evet, son kısa bir sure vardı. Nas, İhlas falan olabilir.
Evet.
Nas mı?
Aynen.
Baksana yabancı dilin var mı?
Benim var. İngilizce
Benim var abi.
Hangisi?
Hello.
İngilizce.
Acele etme. Biraz Sakin ol.
Benim var. Tamam benim var ama.
Baksana tanıdım. Baksana.
Bakıyor abi sana işte.
Kaç dil biliyorsun?
Ben 3 tane dil biliyorum abi.
Ben Almanca biliyorum, İngilizce biliyorum, Arapça biliyorum, Türkçe biliyorum. Türkçe zaten ana dilimiz.
Bende 6 daha var.
Maşallah.
6 daha bende var.
Maşallah.
Konuşun bakalım Arapça.
Grasaviska sonuçka maya. Oşi grasavitibe pasmatı yüzlüğe.
Almanca da değil, Arapça da değil.
Rusça'ya mı benziyor?
Rusça.
Yok.
İdi сюда.
Evet, Arapça sor baba.
في كلام انت عربي؟
Hadi lan.
Yok.
تفضل. تعال.
Neci, hangi Arapça bu? Mısır Arapçası.
Suriye Arapçası.
ماما انت كويس؟ تعال.
Yok, cevaplayamam.
لا.
O zaman İngilizce sor bakalım baba.
Grasa
Yok, o değil.
Yanlış girdin abi.
Fransızca mı girdi?
You are from?
Where are you from?
You are from?
Yo, where are you from diyeceğim. What's your point?
You from Malatya, Pötürge?
No, Doğanşehir. From Doğanşehir. Sürgü.
Doğanşehir.
Hı hı.
Excuse me. Come here, come.
Tamam.
You business?
I study at Cerrahpaşa University Medicine School.
Please. Yes, okay.
Yes, tamam.
Hemşire?
Hemşire, no, doctor.
Fatiha Suresi.
Annem görüntülü ara dedi. Arayayım mı onu da?
Ara bakalım. Hadi.
<laughs> İlk defa böyle bir şey gelecek. Bir de
Abla, koronaya hazırlığımız var mı?
Hayır.
Yok mu?
Hayır.
Hiç önlem önlem almadık.
Hayır vallahi almadım. Bir de sağlıkçıyım ben.
Hadi ya.
<laughs> Vallahi.
Nerede?
Nerede? Şu an okuyorum ama Cerrahpaşa'daydım.
Şimdi abla, Kur'an-ı Kerim'de ilk sure var. Onun hakkında bilgimiz var mı?
Oku.
İlk sure.
Hangisiydi? Fatiha.
Aynen.
Heh.
Bir okuyalım Fatiha'yı.
Neden? Annem şu an... Anne oku. <laughs> Neyse tam okuyayım. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâlin. Amin. Annem zaten hatta. Şu an beni, ay herkes beni izliyor, ben çok utandım. Annemi çok seviyorum. Annem iyi ki var. <laughs> Bir de arkadaşım, Hafız, o da arkadaşım.
Maşallah.
O da okusun bence Fatiha. <laughs> Ben çok alışkın. Ben Cumhurbaşkanı'nın kızının şeyini aldım, çiçeğini biliyor musunuz? Ben alışkın. Valla izleyin, ne sandım.
Fatiha.
Kur'an-ı Kerim'de ilk sayfada hangi sure var?
Fatiha.
Fatiha.
Okuyalım mı?
Şu an okumayalım abi.
Niye baba?
Şu an yani ne bileyim abi, bir an hani öyle aklıma gelmez.
Müsait değil Tamam kanka.
Yani.
Ya okumaya gerek yok ama ben biliyorum zaten.
Fatiha olması lazım.
Dersler seni çok yordu mu?
Yordu vallahi, yıprattı. İnsanla insanlık bırakmadı abi ya.
Ne kadar çalışıyorsun reis derse?
Şu an sınav haftası 12 saat, 11 saat çalışıyorum.
Ne diyorsun baba ya? Yanmıyor mu reis?
Yanıyor. Şimdi zaten koronadan tatil oldu. Biz de kafa dinliyoruz abi.
Diyorsun.
Evet abi.
Reis, Kur'an-ı Kerim'de ilk sure hangisidir?
Oku.
Yok, ilk sure.
Ha, ilk sure. Ben ayet söyledim galiba, değil mi? Vallahi bilmiyorum.
Kapağını açtın. İlk sana hangi sure denk gelir? Namazda Da
Hiç bilmiyorum. Ha, Fatiha.
Fatiha değil mi?
İhlas galiba.
Ya ben biliyordum. Neden unuttum ki bunu?
İlk.
İhlas diyebiliyorum.
Hayır.
Her rekatta okunan bir sure.
Fatiha.
Aynen.
Fatiha.
Fatiha abi.
İkra oku.
İkra mı?
Evet, İkra.
Bilmiyorum.
Yaradan Rabbinin adıyla oku.
İlk sure.
İlk sure bilmiyorum abi.
Ben de bilmiyorum.
Ben bilmiyorum.
Namazda her zaman okuduğumuz sure.
Fatiha.
Fatiha ben de.
Fatiha.
Fatiha suresi.
Aynen reis.
Evet.
Bir okuyalım reis.
Ya neyse bana o fazla şey bana. Ya bunda şey abdest yok.
İlk sure Fatiha.
Fatiha suresi.
Bir okuyalım inşallah.
<clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakîm. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin.
Bismillahirrahmanirrahim.
İlk sure.
Fatiha.
Elif Lam Mim.
Ondan önce bir sure daha var.
Bakar Elham.
Fatiha suresi.
Fatiha suresi var abi.
Bir okuyalım.
Tabii. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Sadakallahu azim.
Reis, Kur'an-ı Kerim'de en uzun sure hangisi?
Bakara suresi.
En son sure?
<laughs> Onu bilmiyorum abi. Son sure bir tane daha var da onun ismini çıkartamadım.
Son sure meşhur.
Yasin Şerif mi diyorsun?
Yok, son sure.
Ayet olarak Yasin Şerif var.
Son sure.
Onu işte çıkartamıyorum onu.
Felak.
Olabilir.
Nas.
Evet doğru. Aynen. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvesil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nâsi minel cinneti ven nas.
İlk sure El Fatiha suresi.
Demin duydum söylediler Fatiha.
Aynen.
Fatiha'ymış.
Sen bilmiyor muydun?
Yok, bilmiyordum. Ama Fatiha suresini okumayı biliyorum abi.
En uzun sure hangisi Kur'an-ı Kerim'de?
Bakara.
Reis sen bir şeyler anlat insanlara.
Ne anlatayım ki abi? Bir şarkı söyleyeyim abi.
Söyle abi.
Mahallenin önünde redif sesi var. Bu kadar abi.
Bu kadar mı var?
Ben gideyim abi. Nasılsınız? Bugün iyi bir gün, her gün daha iyi olacak.